Sevgili takipçilerime merhaba ve kanalıma hoş geldiniz. T M detaylar bu videoda. Balalamadan N C E en son N L haberlerinden haberdar olmak için abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. N L Aktre Gökberk Demirci'nin A R T C itiraf N N ardından sosyal medyada yeni bir duygu dalgası yandı. G L kişiliği ve tutkulu performanslar ile tanınan Demirci, son zamanlarda hayatındaki en hassas konulardan biri olan oyuncu Usuzuke Yagis ile olan Gemiya ilişkisi ve Babal Karol hakkında konutu. Lijisi ve zel hayat ile ilgili sürekli söylentiler arasında uzun süre sessiz kalan aktre. Son akılamaz hayranlar ne ok etti ve medya dünyasında derin duygular uyandırdı. Gökberk, yürekten itirafında, bir çocuğumuz olduğu için gururumu bir kenara bıraktım dedi. Suzuki Yagis'e yöneltilen bu sözler anında trend oldu. Birçok hayran bunu bir olgunluk işareti olarak G R D ve Demirci'nin aileye ve babala her eyden ok değer verdiğini gösterdi. Demirci, zaman geçtikçe bazı şeylerin nemini yitirdiğini söyledi. Bazen gurur ok nemlidir. Ancak çocuk sahibi olmaydan ziyade T M K K aylar nemini yitirir. Vimdin celimi ailem ve çocuğumun refah, dedi. Duygusal tonu ve D R S T L takipçilerini etkiledi. Sosyal medya kısa sürede destek ve sevgi dolu mesajlarla doldu oyuncuyu. Bu T R kişisel meseleler hakkında A K A konuşacak kadar cesur olduğu inbüdler. Gökberk Demirci ve Özge Yağız arasındaki ilişki her zaman sıcak bir konu olmatur. İftin ina keolarla dolu A A K hikayesi. Hayranlar neyeleler baylor. Zel hayatlar hakkında sessiz kalmayı tercih etseler de. Demirci'nin itiraf, A A K, Kalp G R K L ve Babal K yoluyla ne kadar bir K tuttu. Eriden edinilen bilgilere göre, oyuncunun konuama karar dikkat etmek iyi değildi. Bu, D N M N N D R S T bir ifadesiydi. İnsanlar ne gerek gecene gururdan değil, affetmekten ve sevgiden geldiğini anlamalar ne istiyordu. Magazin Bas ne? Dokunaklı sözlerini hemen fark ederek onu hem duygusal hem de kişisel olarak evrim geçirmeye bir adam olarak tanımladı. Birçok kişi bu itiraf ne, hayatında olgunluk, bar ve aile odaklı yeni bir dönemin başlangıcı olduğunu söylüyor. Demirci. Ayrıca, hayatta bir gurur veya K R G N L N sitesinden gelemeyeceği aylar vardır bir ocun. Kahkahas size gerçekten neyin nemli olduğunu gösterir.
Bunu deneyimleyerek rendim, dedi. Bu dokunaklı ifade. Bir zamanlar sessiz ve G L ima ile tanınan bir adam ne daha yumuşak taraf ne ortaya kart. Hayranlar, sözlerini Y L'ler ne N D R S T itiraf olarak nitelendirdi ve Adaninda İnternette en ok aranan konulardan biri haline geldi. Binlerce hayran, duygusal değeresine hayran olduklar ne ve hayat ne ne yeni döneminde ona mutlu.